Arife günü bin İhlas'tan herhalde bahsediyorum, bir şey.
Ehlullah'ın öyle bir adeti seniyeleri var, bin ihlas. Fakat bir şahsın kendi kendine tek başına okuması gibi bir adet var. Yani Fetih Suresinin on dokuzunun bir şahıs tarafından okunması gibi bir şey yani. Nasır Suresinin ama okuyamaz bir insan onu. Fakat harfleri adedince okuyabilir yani. Bir şahıs harfleri adedince Nasır Suresini okuyabilir. Fetih Suresinin de on dokuzu bir buçuk saatten biraz böyle hurufa, maharice dikkat ederek okunursa bir buçuk saatten biraz fazla sürer. O bin ihlas da öyle yani. İşte İhlas Şerif zaten altı tane cümle, altı cümle. Kul huvallahu ehad. Muhyiddin İbn Arabi ifadesi ivallahi, ivallahi, ivallahi. Allahu es-semed, ivallahi, ivallahi, ivallahi. Evet, evet, evet. Allah, Allah bir tane. Allah samettir. Şimdi orada da geçti samet. Lem yelit la vallahi la vallahi la vallah. Ve lem yulet la vallahi la vallahi la vallah. Ve lem yekun lehu kufuven ahad. La vallahi la vallahi la vallah der Hazreti. O mevzuda bunlar onun içinin sesi. Pozitif olan şeyler karşısında evet, evet, eyvallah diyoruz ya biz. Eyvallah öyle işte. Öbürlerine gelince hayır katiyen ve katibeten. Allah doğmamıştır. Allah doğrulmamıştır. Allah'ın eşi, menendi, dengi yoktur demek. Onlar da hayır, hayır, hayır elinin tersiyle bütün negatif düşünceleri itiyor gibi. İhlas bu, İhlas Şerif bu. İşte bu kadar bir şey insan dişini sıkarsa okuyabilir. Fakat hani bir insana belki ağır gelir, bir yarım saat ancak bu işe verilecekse taksim etmek suretiyle, iştiraki amali uhreviye cihetiyle yapılan şeyler bir tamamı herkesin defteri hasenatına akabilir. Yani on insan, yirmi insan, otuz insan Arefe günü bir araya gelir. İhlas-ı Şerif'i bin tane okurlar, iki bin de olabilir. Üç bin de taksim eder okursunuz. Yarım saatte yüz tane mi okuyacaksınız? Yüz tane insan varsa üç bin tane okursunuz orada. Üç bin ihlas okursunuz. Her insanın defterine üç bin tane ihlas yazılır. İştiraki amal-i uhreviye diyor burada orada. Uhrevi şeylerde nurani olduğundan dolayı orada taksim yok. Bir tamamı Allah. Madem siz omuz omuza bir bünye gibi, bir bir beden gibi, bir bünyanı marsus gibi, tek bir varlık gibi adeta ses ve soluklarınızı birleştirdiniz. Bir şeyde ittifak ettiniz. Ben de umunuza verdiğim şeyi teker teker her bir yerlerinize veriyorum manasında bir şey demektir. Hazreti Pir bu mevzutta bişarette bulunuyor. Ben de inanıyorum. Siz de inanıyorsunuz.
Allahümme efid aleyna min avarifil maarif. Allahümme efid aleyna min avarifil maarif. Allahümme efid aleyna min avarifil maarif. Allahümme estecib da'vatina beyne da'vatil müstecabeti vel makbuleti indeke ve la tuhayyib raca'ana ve la teruddena khaibin. Allahümme estecib da'vatina ve la tuhayyib raca'ana ve la teruddena khaibin. Allahümme estecib da'vatina ve la tuhayyib raca'ana ve la teruddena khaibin. Ve in lem neke ehlen fe ente ehlun lidâk. Ya